Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen deney yapıyorum.
Bugün ev yapımı kar deniyoruz. Ama bu arada biz sizle izleyelim dedik. O yüzden izlemedik. Şimdi hep beraber izleyeceğiz.
Arkadaşlar, inanılmaz deneyler yapmaya ve yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız?
Siz de duyacaksınız. Hazırız.
Bugün yapacağımız deney...
Buraları geçiyorum.
Hadi bak.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırız.
Öncelikle senden şu bardağa biraz su doldurmanı istiyorum.
Tamam. Şimdi bardağımızı getirelim.
Getir bana.
Dur bir saniye. Hemen bardak uğraşılacak. 3, 2, 1. Tamam.
Tamam.
Bardağımız. Şimdi su dolduracağız. Bu arada yarısını İmran içti. Ben doldurup getiriyorum. Siz dinleyin İmran.
Güzel. Şimdi bardaktaki suyu dikkatlice şu bardağa aktar bakın.
Öbür ben şey
Diğer bardak 3, 2, ışınlandı. Burada. Ben şuna bir şey mi karıştı?
öbür
Neyse. Şimdi bu bardağı aktaracakmışız. Tamam. Niye iki bardak değiştirdik ben şimdi?
Mı? Bardağı masaya ters çevir bakalım ne
Tamam, ters çevirelim.
Ama nasıl yaptı?
olmuş. Aa, o da nesi? Bu bir buz kalıbına benziyor. Fakat jel gibi bir yapısı var. Evet Kılçık, sana ufak bir şaka yaptım. İlk verdiğim bardağın içinde özel bir madde vardı. Sodyum poliakrilat, yani süper emici polimer. Sen de bu deneyle arkadaşlarını şaşırtmak ister misin? Hı? Bu deney için gerekli malzemeler: bebek bezi,
Git bez getir. <laughs> Bize yedekten bir tane vardı. Onu getirecek. Neyse biz bunu geri buna boşaltalım. Aldık geldik. Başka.
Annemin olan baş.
süper emici polimer, bebek bezlerinin içinde bulunan
Makas lazım. Bekle dur burada.
Makası arıyor. Makasla ne yapacak? Şunu.
Ne yapacak?
ve sıvıyı tutmaya yarayan özel bir maddedir. Makasla bezin üst yüzeyini dikkatle keserken içeri
Bunun içinde pamuk var.
İşte o da süper emici polimer. Çok garip.
Tamam, şimdi içine koyacağız bak.
Siz de deneyin. Ay telefon.
Bardağın içine koymalıyız.